Selam gençler, Fatih Hoca ile Fizik YouTube kanalına hepiniz tekrar hoş geldiniz. Evet sevgili gençlik, TYT Fizik kampımız tüm hızıyla devam ediyor. Madde ve özellikleri konusunun 4. videosunda, öz kütlenin de 2. videosunda beraberiz. Evet, öz kütlenin ikinci videosunda nelerden bahsedeceğiz? Karışımların öz kütlesinden ve öz kütlenin günlük hayatta kullanımından bahsedeceğiz sevgili dostlar. Evet, videoya geçmeden evvel videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve aynı zamanda kanalıma destek vermeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler ve hemen karışımların öz kütlesiyle devam ediyoruz. Evet, karışımların öz kütlesi, maddeler saf madde ve karışımlar olarak ikiye ayrılabilir. Karışımlar iki ya da daha fazla maddenin bir araya gelmesiyle oluşur. Örneğin limonatada limonun suyuyla normal suyu karıştırdığımızda karışımın öz kütlesini elde etmiş oluyoruz. Karışımı elde etmiş oluyoruz. Çorba dediğimiz sevgili gençlik, işte çorba yaparken ne yapıyoruz? Örneğin salçayı işte kavurduk, işte çorba malzemesini işte içine kattık. Sonra güzelce karıştırdık suyla birlikte. İşte çorba malzemesiyle su karıştı, karışım oldu. Yine atmosfere baktığımızda atmosferde değişik gazlar var. Bu gazlar birbirine geçmiş vaziyette. Dolayısıyla orada da yine ne var? Karışım var sevgili dostlar. Yine ayran diyoruz. Yoğurtla ne yaptık? Suyu güzelce karıştırdık, güzelce çarkaladık. Evet, böylece ne yaptık? Güzel bir ayran yaptık. Soğuk içilirse daha iyi olur tabii ki. Evet, saf sıvılar karıştırılabildiği gibi birbirine karışmadan öz kütlesi büyük olan sıvı altta olacak şekilde dengede kalabilir. Su ve zeytinyağı gibi. Sevgili dostlar, bakın şekle baktığımızda bardağın içerisinde şurada bir sıvı var, yine şurada bir sıvı var, yine şurada bir sıvı var. Öz kütlesi büyük olan sıvı her zaman nerede olur? Aşağıda olur. Mesela buradaki sıvının öz kütlesi 3 olsun, burası 2 olsun, burası 1 olsun. Evet sevgili gençlik, ve bakın bu tarz durumlarda karşımıza çıkıyor. Kabı ters çevirdiğinde sıvı nasıl dengede kalır diyor. Örneğin şöyle bir şey yapalım. Diyelim ki şöyle bir kabımız var. Şurada 3D öz kütleli, şurada D öz kütleli sıvı olsun. Biz bu kabı ters çevirdiğimizde diyor ki hocam 3D burada kalır, D burada kalır diyor. Öğrenci arkadaşım yamuluyor. Kabı ters çevirdiğin zaman yine sıvılar yer değişir. Yine 3D öz kütleli sıvı aşağıda, D öz kütleli sıvı üstte kalacak şekilde dengede kalır. Buna dikkat ediyoruz sevgili gençlik. Evet, iki sıvıyı birbirine karıştırdığımda karışımın öz kütlesi ne olur? İki sıvı karıştırılınca karışımın öz kütlesi mutlaka ikisinin öz kütlesi arasında bir değer alır.
Yani sevgili dostum, kütlesi M1 olan bir sıvıyla kütlesi M2 olan bir sıvıyı sen ne yapıyorsun? Topluyorsun, boş bir kapta karıştırıyorsun. Kütle M1 iken hacim V1 ve hacim V2. Burada bakın toplam kütle M1 artı M2 iken toplam hacim de V1 artı V2 oldu. O zaman burada karışımın öz kütlesi M karışım V karışım şeklinde ya da karışımın öz kütlesi işte M1 artı M2 bölü V1 artı V2 olarak karşımıza çıkacak. Ve buradan işlem yaptığında, hesap yaptığında M1 öz kütleli sıvının öz kütlesi D1 ise M2'nin öz kütlesi D2 ise D2 de D1'den örneğin büyük olsun. Karışımın öz kütlesini sen ne yaparsan yap D2'den küçük, D1'den de büyük, yani ikisinin arasında değer alacak şekilde bulursun. Evet, karışımın öz kütlesi, tekrarlıyorum, iki sıvının öz kütlesi arasında bir değer alır. Örneğin buradaki sıvının öz kütlesi 3D olsun. Buradaki sıvının öz kütlesi de 6D olsun. Biz bunları karıştırdık ya, adam sana soracak karışımın öz kütlesi 2 olabilir mi? Hayır, olmaz. İkisinin arasında değil. Karışımın öz kütlesi 3 olabilir mi? Hayır, herhangi birine eşit olamaz. Karışımın öz kütlesi 5 olabilir mi? Evet, ikisinin arasında mı? Olabilir. Karışımın öz kütlesi 4,5 olabilir mi? İkisinin arasında ise olabilir. Karışımın öz kütlesi 6 olabilir mi? Hayır hocam, olmaz. Herhangi birine eşit olmaz dedik. 7D olabilir mi? Büyükten de büyük olamaz. İkisinin arasında değer alacak. Grafik olarak baktığınızda işte kütle hacim grafiği verildiğinde işte gördüğün gibi X sıvısı var. Gördüğün gibi Y sıvısı var. X ve Y sıvılarını sen boş bir kapta karıştırdığında bu ikisinin karışımının grafiği de iki grafik çizgisinin arasında olmak zorundadır. Bakın karışım şöyle de olabilir. Karışım böyle de olabilir. Yani ben buna 1, buna 2, buna 3 dersem 1 nolu, 2 nolu, 3 nolu grafik olabilir karışım. Bu iki sıvının karışımı mesela ben buna 4 nolu grafik dersem bu olmaz. İkisinin arasında değil. Ya da şuraya yerleştirirsem grafiği buna 5 dersem bu da olmaz. Ne dedim? İkisinin arasında olacak dedim. Mesela burada bir örneğimiz var. K sıvısının öz kütlesine baktım. K sıvısının öz kütlesi kütle bölü hacimden 20 bölü 10'dan 2 oldu. L'ye baktığımda şuradan kütle bölü hacimden bakıyorum. 40 bölü 5 oldu. O da 8 oldu. K ve L sıvılarını karıştırırsan sen O zaman karışımın öz kütlesi L'nin öz kütlesinden küçük, K'nın öz kütlesinden büyük olacak. Yani 8 ile 5 arasında bir değer alacaktır. Pardon, 8 ile 2 arasında bir değer alacaktır. Evet, karışımların öz kütlesi dediğimiz gibi sevgili dostlar iki sıvının öz kütlesi arasında değer alır. Bazı arkadaşlarım topluyor, hocam 8 artı 2 olmaz mı? Hayır, olur mu arkadaşım? Karışımın öz kütlesi, tekrar söylüyorum, ikisinin arasında değer alacaktır. Devam ediyoruz. Sıvılar eşit hacimli karıştırılırsa karışımın öz kütlesi öz kütle değerlerinin ortalamasıdır. Y sıvısının öz kütlesine D, X'in öz kütlesine 3D dersem ikisi de eşit hacimde karışırsa sen burada karışımın öz kütlesini bulurken X'in öz kütlesiyle Y'nin öz kütlesini topladın ve 2'ye böldün. Yani 3D artı D bölü 2 dedin. Yani 2D olmuş oldu. Evet sevgili gençlik, karışımların öz kütlesi aynı zamanda hacimce fazla olan sıvıya daha yakındır. Yani sen hangi sıvıdan daha büyük bir hacimde koyuyorsan o sıvının öz kütlesine yakındır karışımın öz kütlesi. Bakın burada örneğin X sıvısının öz kütlesi 3D, Y sıvısının öz kütlesi D olsun. Burada da yine 3D'ye D olsun. Burada da yine 3D'ye D olsun. Üçüncü kaba baktığımızda sıvılar eşit hacimde karışacaktır. Bunları karıştırdığımızda. O zaman üçüncü kapta karışımın öz kütlesi ortalama değer yani 2D'dir. İkisinin ortalamasıdır. İkinci kaba geldim. İkinci kapta soruyorum. Hocam hangi sıvının hacmi daha fazla? Gördüğünüz gibi Y sıvısının hacmi daha fazla. O zaman karıştırınca karışımın öz kütlesi Y sıvısının öz kütlesine daha yakındır. Peki burada nasıl bir karşılaştırma yapabilirim? Burada karışımın öz kütlesine D2 dersem burada D2 dediğimiz değer D'den büyük olur. Bunlar eşit hacimli karışsaydı 2 olacaktı. 2D'den de küçük olur. Yani 2 ile 1 arasında 1'e yakın bir değer olur. Buraya baktığımızda bu sefer de baktım 3D'nin hacmi daha fazla. O zaman karışımın öz kütlesi 3D'ye daha yakındır. O zaman diyeceğiz ki 3D'den küçük. Bunlar eşit hacimde karışsaydı zaten 2D olacaktı. 2D'den de büyük olacak. Yani bu 3 kapta karışımların öz kütlelerini karşılaştır derse bana en büyük karışım öz kütlesi D1'dir. Ondan sonra D3'tür. Ondan sonra D2'dir. Karışımları karşılaştır derse bu şekilde yapacağız sevgili dostlar. Devam ettik.
Ve karışımların öz kütlesinden günlük hayatta yararlanma demiş. Kuyumculukta nasıl yararlanılıyor? Altın kırıntılarını diğer maddelerden ayırmak için öz kütle farkından faydalanılır. Bakın burada sevgili gençlik, vatandaş şekilde altın arıyor. Suyun içerisinde altın ararken bakın şurada kabı şu şekilde yan yatırmış. Burada öz kütlesi büyük olan altın kırıntıları şurada kabın şuralarında kalıyor. Diğer kırıntılar buradan dökülüp gidiyor. Öz kütlesi büyük olan kırıntıları siz bu şekilde ayırabiliyorsunuz sevgili dostlar. Yine 24 ayar altın saf altındır. Bakın burada gördüğünüz gibi şu altın 24 ayardır diyelim. Kuyumculukta altın içine gümüş ve bakır karıştırılarak altının ayar derecesi düşürülmektedir. Ne kadar çok bakır, ne kadar çok altın, gümüş katarsan o zaman altının ayar derecesi o kadar çok düşer. Örneğin 22 ayar altın demek 24 gram altın içinde 22 gram altın var demek. Yani 24'ün içinde 22 altın var, 2 gram başka bir madde. Ya da şöyle söyleyeyim, 2 gram başka gümüş ya da bakır. Altının ayar derecesi düştükçe diğer maddelerin karışma oranı artmaktadır. Ve öz kütlesi altının sevgili dostlar azalmaktadır. Bakın biz 24 ayar altından bahsediyoruz. 22 ayar var, 18 ayar var, işte 14 ayar var. Biz ayar derecesini düşürdükçe o artık bilezik mi neyse onun içerisindeki altın miktarı giderek ne oluyor? Azalıyor. Karışım oranı daha da artmış oluyor sevgili gençlik. Yine porselen yapımında porselenin ana maddesi kil toprağıdır. Porselenin dayanıklılığı öz kütlesiyle belirlenir. Kil toprağı sevgili gençler iyice sıkılaştırılıyor, fırında pişiriliyor. Daha sonra işte şekil veriliyor. O da bize neyi veriyor? Porseleni veriyor. Daha büyük öz kütleli porselenler daha sağlam, daha dayanıklı oluyor diyebiliyoruz. Devam ediyoruz. Yine öz kütleden nerede yararlanıyoruz? Hastane laboratuvarlarında. Kan ve idrar tahlillerinde sıvıyı diğer bileşenlerinden ayırmak için santrifüj cihazı ile öz kütle farkından yararlanır. Bakın şurada hastadan bir kan alınıyor.
Şurada şu şekilde dönebilen bir cihaz var. Biz buna santrifüj cihazı diyoruz. Şuradaki tüpler buradaki şu boşluklara yerleştiriliyor sevgili gençlik. Sonra bunu döndürüyoruz. Döndürünce burada gördüğünüz gibi iki sıvı birbirinden ayrılmış oluyor ve öz kütle farkından bu şekilde yararlanıp biz hastanelerde tahlil yapabiliyoruz. Yine Ebru sanatı dediğimiz sanatta doğal maddelerle suyun yoğunluğu artırılıyor. Suyun üzerine toz boya serpiştirilerek yapılan resim sanatı yapılıyor. Doğal maddelerle derken işte suyun içerisine başka madde ekleniyor, öz kütlesi büyütülüyor. Öz kütlesi büyük olan su ne yapıyor? Dibe doğru iniyor ve daha sonra boya tozları serpiştirince boya tozları suyun üzerinde yüzüyor. Sonra ne yapıyoruz? Kağıdı üzerine kapaklıyoruz ve oradan çektiğimizde kağıt üzerinde desen meydana geliyor. Biz bu olaya Ebru sanatı diyoruz sevgili gençlik. Evet, devam edelim. Öz kütle konusunu böylece tamamlamış olduk. Örneklerimize bakalım. Şekildeki kap yarı yüksekliğine kadar 2D öz kütleli sıvıyla doldur. <clears throat> Çok pardon. Kabın geri kalan kısmı 4D öz kütleli sıvıyla doldurulup sıvılar karıştırılırsa karışımın öz kütlesi kaç D olabilir diyor. Burası 4D olacak. Bakın 4D'den biz karışıma daha fazla ekliyoruz. Hacimce 4D öz kütleli sıvının hacmi daha fazla. O zaman karışımın yoğunluğu da 4D'ye daha yakın olacaktır. Diyeceğiz ki bu tarz soruları çözerken bunlar eşit hacimde karışsaydı ne olurdu? Eşit hacimde karışsaydı karışımın öz kütlesi 3D olurdu. Ama 4D'ye daha yakın olacağı için karışımın öz kütlesi 4'ten küçük olacak, 3'ten de büyük olacaktır sevgili gençlik. Evet, bu şekilde 3 ile 4 arasında bir değer alacağını söyleyebiliriz. Devam ediyoruz bir diğer örnekle. Bakın diyor ki bize kuyumculukta saf altın 24 ayar altın olarak kabul edilir. 22 ayar, 18 ayar ve 14 ayar altın elde etmek için saf altının içine öz kütlesi altının öz kütlesinden küçük gümüş ve bakır gibi elementler karıştırılır. Saf altın içerisine gümüş ve bakırı, daha küçük öz kütleli gümüş ve bakırı karıştırırsak o zaman biz ne yapmış oluruz? Altının da öz kütlesini küçültmüş oluruz. Ve ayar derecesi düştükçe öz kütlesi daha küçük olur. Bakın burada ne diyor? 22 ayar altının hacmi aynı kütlede 12 ayar altının hacminden fazladır. Şimdi sevgili dostlar, öz kütle kütle bölü hacim idi.
Ayar derecesi düştükçe öz kütle küçülür demiştik. O zaman aynı kütlede hacim değeri daha büyük olmalı ki öz kütlesi daha küçük olsun. O zaman 12 ayar altının hacmi daha fazla, 22 ayar altının hacmi daha küçük olur. Dolayısıyla 22 ayar altının hacmi daha fazladır diyor. Bu bana uymaz. Tekrar söylüyorum, ayar derecesi düştükçe öz kütlesi küçülür. Öz kütlenin küçülmesi aynı kütlede hacmin daha çok olduğu anlamına gelir. 18 ayar altının kütlesi aynı hacimde 14 ayar altının kütlesinden fazladır. O zaman öz kütle eşittir kütle bölü hacim dedim. Aynı hacimde dedi. Öz kütlesi büyük olanın kütlesi ne olur? Büyük olur. 18 ayar altının öz kütlesi daha büyük olacağından kütlesi de daha büyük olacaktır. İkinci ifade de doğrudur. 3'e baktım, 22 ayar altının öz kütlesi 18 ayar altının öz kütlesinden büyüktür. Zaten ne demiştik? Ayar derecesi düştükçe öz kütle küçülür. Ayar derecesi büyüdükçe öz kütle büyür. Ayar derecesi düştükçe içerideki karışım oranı daha fazla olur. İçindeki gümüş ya da içindeki bakır, altının içindeki gümüş ya da bakır daha fazla olur. Evet, o yüzden üçüncü ifade de doğru oldu. Sorunun cevabı Denizli merkez oldu. Devam ediyoruz bir başka örnekle. Yine öz kütle ile alakalı diyor ki bize maddelerin öz kütlelerinin farklı olması karışımların birbirinden ayrılmasında kullanılan bir özelliktir. Yukarıda verilen örneklerden kaç tanesi bu durumu örnektir diyor. Su ve zeytinyağının birbirinden ayrılması. Evet, bir bardağın içerisine sakince gençlik önce suyu, daha sonra zeytinyağını koyduğunuzda zeytinyağı üstte olur. Hani derler ya, zeytinyağı gibi üste çıkma derler. Zeytinyağı üstte oldu. Şöyle yazalım. Su da altta oldu. Ve böylece öz kütleden yararlanıp biz ne yaptık? Su ve zeytinyağını birbirinden ayırmış olduk. Evet, yine odun talaşlarının içinden demir tozlarının ayrıştırılması. Bunu eleme yöntemiyle ne yaparsınız? Talaşlar üstte kalır, demir tozları dibe çöker, dibe düşer. Yine bu aynı şekilde öz kütle farkından yararlanabiliriz. Bir süre beklenince ayranda yoğurt ve suyun yine birbirinden ayrılması. Beklediğiniz zaman ne oluyor? Yoğurt kütleleri, yoğurt parçacıkları dibe çöküyor. Su da nerede kalıyor? Üstte kalıyor. Hatta işte bir yere yemek yemeye gittiğiniz zaman ayran verildiği zaman ne yapıyoruz? Ayranı çarkalıyoruz. Niye? Çünkü ayranın yoğurdu dibe çökmüştür. Suyla yoğurdu karıştırıyoruz. Tekrar ayranı biraz daha homojen karışım haline getiriyoruz. Saman ve buğdayın birbirinden ayrılması.
Yine buğday tanecikleri samana göre öz kütlesi daha fazla olduğu için ne yaparsın? Sen suyun içerisine saman ve buğday taneciklerini karışımını atarsın. Buğday tanecikleri dibe çökerken saman tanecikleri nerede kalır? Yukarıda kalır. Böylece birbirinden ayırmış olursun. Ham petrolden benzin ayrıştırılması yine damıtma yöntemiyle gerçekleşiyor bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla sevgili dostlar burada 5 tanesi bize uyuyor. Öz kütle farkından yararlanıp maddeleri birbirinden ayırmış oluyoruz ve 9. örneğimizle devam ediyoruz. Diyor ki bize Beren kuyumcudan annesine 42 gram kütleli bilezik alıyor. Bileziği eve gelip içinde 70 mililitre su bulunan yanlış yazmışız bunu. Dereceli kaba atınca su seviyesi 72,5 mililitre seviyesine geliyor. Yani dereceli kabımız varmış. Önce 72 iken bileziği içine atınca nereye gelmiş su seviyesi? 72,5 mililitre seviyesine gelmiş. Bileziği de şöyle içine atalım. Dolayısıyla bileziğin hacmini sevgili dostum ben burada hesaplamış oluyorum. 2,5 mililitrelik bir fark ortaya çıkmış. Bu arada mililitreyi tabii ki bizim santimetre küpe çevirmemiz lazım. O zaman şu hatırlatmayı yapıyorum. 1 litre 1 desimetre küptür. Aynı zamanda 1000 santimetre küptür. Dolayısıyla 1 litre 1000 mililitre olduğu için 1000 mililitrede ne yaptı? 1000 santimetre küpe eşit olduğu için bir tane mililitrenin 1 santimetre küp olduğunu görmüş olduk. Yani o zaman 2,5 mililitre 2,5 santimetre küp oldu sevgili dostum. Şimdi gelelim buraya. Saf altının öz kütlesi 19,8 olduğuna göre. Bir bakalım Beren'in aldığı bileziğin öz kütlesi kaç geliyor? 42'yi 2,5'a böldüğümüzde sevgili gençlik, biraz şöyle genişletme yapalım. Bakın 84 bölü 5 oluyor burası. Ondan sonra 84'ün 2 katı 168 oluyor. 168 bölü 10 oldu burası. Evet, buradan 16,8 geldi. Saf altının öz kütlesi 19,8 iken Beren'in aldığı bileziğin öz kütlesi 16,8 oldu.
Tabi Beren ne yaptı? Fizik derslerine girdiği için öz kütlesini böylece bileziğin hesaplayabilmiş oldu. Saf altın 19.8 ama Beren'inki 16.8. Ha demek ki o zaman Beren ne yaptı? 24 ayardan daha düşük bir altın aldı. Bileziğin hacmi 25 santimetre küptür diyor. Evet, burası yanlış. Bilezik saf altından yapılmıştır diyor. Evet, bu da yanlış. Bilezik ayar derecesi 24'ten küçüktür diyor. Evet, öz kütlesi küçük olduğu için ayar derecesi daha küçük oldu. Böylece sorunun cevabı yalnız 3 oldu. Şıklarda da şöyle yapalım. B şıkkını yalnız 3 olarak ayarlayalım. Cevabımızı da B şıkkı olarak söyleyelim sevgili gençlik. Evet, devam ettik 10. soruyla. 10. soru ÖSYM 2023'te sorulan güzel bir soru. Evet, TYT'de soruldu. Ne diyor? Yeni keşfedilmiş bir gezegende şekildeki gibi balonla yerden yüksekte atmosferik ölçümler yapılması planlanıyor. Atmosfer sıcaklığının sabit olduğu kabul edilen bu gezegende ABCD gazlarının sabit sıcaklık ve basınçtaki kütle hacim grafiği aşağıdaki gibidir. Bu gezegenin atmosferi ABC veya D gazlarından oluşabileceği gibi balon da bu gazlarla doludur. Balonun ve üzerindeki ölçüm cihazlarının ağırlığı ihmal edildiğine göre durumlarından hangisinde balon uçuş yapıp ölçümler yapabilir? Sevgili gençlik, balonun uçabilmesi için balonun içindeki gazın öz kütlesinin atmosferin öz kütlesinden küçük olması gerekiyor. O zaman tek tek araştırıyorum. Atmosfer A olursa, balondaki gazın karışımı B ve D karışımı olursa, B ve D karışımı işte C de olabilir, şurası da olabilir, şurası da olabilir. Burada atmosferdeki öz kütle balondaki öz kütleden büyük mü? Büyük. Balonun öz kütlesi atmosferinkinden küçük mü? Küçük. O zaman balon uçabilir. Evet, diyor ki atmosfer B olursa, atmosfer B olursa, balon A olursa. Evet sevgili dostum, bu sefer atmosferdeki öz kütle balondaki öz kütleden küçük oldu. Çünkü atmosferin B olacağını bana balonda A olacağını söylüyor. Yani burası A olacakmış, burası da atmosfer olacakmış. Gördüğünüz gibi daha küçük. O zaman bu bana uymaz. C ve D karışımı ve C diyor. Atmosfer C ve D karışımı olursa, atmosfer C ve D karışımı olursa, yani şurada olursa, Ondan sonra balon da şu olursa yine balonun öz kütlesi gördüğünüz gibi büyük olmuş oluyor. Yine balon burada uçamaz. Hedef nedir? Balonun içindeki gazın öz kütlesi küçük olacak. Atmosferin öz kütlesi büyük olacak ki balon yukarıya doğru uçacak. Dolayısıyla burada sorunun cevabı ne oldu? Yalnız 1 olmuş oldu. Sevgili gençlik, güzel bir soruydu. Evet, 10. ve sonuncu soruyu da bu şekilde çözdük. Ve böylece öz kütle konusunda tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuzda öz kütle konusuyla ilgili, madde ve özellikleri konusuyla ilgili sorular çözeceğiz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Dostça kalın, hoşça kalın. Hepinize iyi çalışmalar.